Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir bakımda daha karşılıklı bu güzel enerjide birleştik ve buluştuk. Bakalım kartlarımız bugün bizim için neler söyleyecek? Katina destesinden bugünkü katkımız. Bizim için aşk hayatımızla ilgili neler olacak, neler söyleyecek hemen bakalım. Bu enerjiyi birlikte aktifleştirelim. Bakalım bakalım. Evet. Katina'nın enerjisinden faydalanırken zihnimizdeki soru işaretleri, beklentilerimiz, bu hayattaki umduklarımız ya da olmayan gelişmeler, bir takım sıkıntıların var olduğunu ve hayallerimizin ya da dileklerimizin önünde neler olduğunu ya da nasıl bir sonucun içindeyiz, bununla ilgili kartlarımız bize yanıtlar verirken biz de bu enerjiyi birlikte yorumluyor olacağız. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, ilk durum kartımız yol kartı olarak gelmekte. Bir enerjinin dönüşme noktasında bir takım beklentilerinizi, hayallerinizi söylüyorsunuz. Şuradan hemen olumlama kartınızı da 2, hemen şöyle birleşti geldi. Dedi ki beni de yorumla, beni de yorumla, gel yorumlayacağım. Tamam. Evet, deniz kızlarının Yunus titreşiminden de şöyle fayda alalım. Bu da kendiliğinden geldi. Hoş geldi, sefalar getirdi. Atlayan zıplayan kartlarım var benim, biliyorsunuz. Tamam, çıtanı yükselt ve iyimserliğini koru. Çünkü diyor büyük bir değişim süreci içerisinden geçeceksin. Umduğundan ya da hayal ettiğinden çok daha farklı. Bakın bugün kartlar atlıyor, hopluyor, diyor ki yor ve kendini yorma. Bak ben yorumlayacağım, yorumunu destekleyeceğim diyor. Sevgi kartı geldi. Bunu da kapalı bırakacağım. Temanız yol kartı. Yol kartına da sevgi destekledi. İyimserliğini koru, çıtanı yükselt çünkü bir değişim sürecindesin. Bazı konulara gerçekçi bakamıyorsun. Bu yüzden yaşadığın bazı sorunlar senin temel nedenlerini ve olaylarını zorlaştırıyor olabilir. Şu 3 tane kartımı da birazdan yorumlayacağım. Günün olumlamasıyla ilgili de bir destek alalım buradan. Evet, kişisel alanınızla ilgili neler oluyor bakacağız. Aşk konusunda sizi bekleyen koşullar nedir onlara da bakacağız. Her alanda hop yakaladım. <laughs> Yine uçuyordu, yine yakaladım. <laughs> Tamamdır. Evet. Bakar mısınız? Yine çift geldi. Tamam. Bugün demek ki çifte kararlar, ikilemleriniz, ikili yolculuklarınız var. Özellikle içindeki çocuk diyor. Senin içindeki çocuğun da canı sıkılmış, senin de canın sıkılmış. Ve içinden çıkamadığın hayallerin var, özlemlerin var, duyguların var ama bazı özlem ve duygular konusunda kendini bugün çok iyi hissetmiyor olabilirsin.
Sevgiye ihtiyacın var, şefkate ihtiyacın var. Herkesten daha çok asıl senin mutlu olmaya ihtiyacın var. Bunun için bazı çıkar yollar aradığını ve kendini bunun için bu koşulların sana iyi gelmesi için bir çaba gösterdiğini görüyorum kartlarında. Ve hayallerin ötesine geçmeye çalışıyorsun. İçindeki çocukla barışma zamanı geldi. Kendine kızdığın ya da sana çok kızılıp azarlandığın ya da dışta bırakıldığın bir konu var. Bu senin içine sinmiyor ve diyorsun ki bu olumsuz olaylarda bunları yaşamak ve bunlarla bu şekilde baş başa kalmak istemiyorum. Beni yalnız bıraktı bir kişi diye bir üzüntü, bir kaygı içinde olabilirsin. Yan yanasındır ama yine de seni anlamıyordur. İşte bu da bir yalnızlıktır. Bu da bir psikolojik şiddettir. Bu yüzden içindeki sevginin ve duyguların senin açından toparlanmaya ve kendini daha mutlu hissetmeye ihtiyacın olduğu bir dönem. Yol kartın bazı kararlar alınacak diyor. Nasıl bir karar? Bitsin, devam etsin gibi çok büyük bir dönemeçtesin. Aslında çok üzüntü ve hayal kırıklığı arasındasın. Ve güvenemediğin, sana da güvenilmediğini gösteren her iki tarafında birbirine çok da iyi gelmediği bir konu var başlangıç konunuzda. Ve anahtar kartı bak hemen yolun karşısına geliyor. Diyor ki valide kartını da çok sevmeyiz yani. Şimdi ilişkin senin kısmetini ilgilendiren, senin aşk hayatını ilgilendiren konularda valide bir üzerine yapılmış sihir, büyü, negatif etki olabilir. Ya da araya giren kadın etmenleri bu konuyu bozmuş ve zorlaştırmış olabilir. Anahtar kartı istediğin kapının açılmasını beklerken sen şuradaki şu engeller senin hayatını etkiliyor olabilir. Ve çıtanı yükseltmek zorunda kalacaksın, standartlarını yükselteceksin. Bu senin bilincin olabilir, hislerin olabilir, duyguların olabilir. Kariyerin olabilir, kazancın olabilir ya da kendi bilgi donanımın olabilir. Ama bazı şeylerin değişmesi ve toparlanması artık %100 şart diyor bu konu. Ve hayallerinin gerçekleşmeye başlayacağı bir dönem olacak. Çünkü sevgi konusunda bak burada kralla kraliçenin artık o kabuğundan sıyrılıp kralın krallığını ilan edip ama artık o egosundan kurtulup biraz böyle burnu büyüklükten çıkıp burnu düşse şuradan almaz dediğimiz kişilerdense eğer bu kişi çok değişecek. Adeta peşinizde bir şekilde dönüp dolaşıp hayatınızda olmanın yolunu bulacak. Nasıl olacak demeyin, o da böyle çok şaşırtıcı konulardan sonra gelişecek. Siz bile şaşıracaksınız bu olanlara.
Yine bununla beraber iyimserliğini koru ama diyor bak bir konuda da gerçekçi ol. Yani her konuda haklı olamazsın diyor. Bir konuda senin de farkına varmadan yaptığın bir sorun var. İkinizin arasındaki bu sorun sürecini aslında çoktan oluşturan, bu ağları ören bazı kadınlar ya da bazı kişiler var. Valide kartı olayların altındaki fesatlıktır. Valide aslında Katina kartlarında şunu ifade eder. Atart kartı örneğin geldiğinde iyi büyüler der. Fakat valide Atart kartı gibi masum bir kart değildir. Bir annenin örneğin üç kızından biridir ya da bir anne enerjisindedir. Lakin kendisini bir şekilde sorumluluklarını kötülükle yerine getiren, kötü düşünceleriyle insanları ele geçirip yönlendiren birisidir. Ve iyi taraflarının kalbe yakınlaşmasını ister. Lakin diğer kadın karakterler gibi değildir. Katina'da özellikle kişiyi duygularıyla, hisleriyle manipüle eden, fikirleriyle yönetmiş ve zehirlemiş olan bir kadın karakterdir. Ve bu diyor senin hayatının farkına varmadan her alanında ya senin bilinçaltında dönüşmesi gerekenler olduğunu, senin düşüncelerinin seni zehirlediğini ya da karşı tarafın hayatında onu bu şekilde etkileyen, yönlendirmiş ve senle ilgili düşüncelerinde mutluluktan feragat etmesine, uzaklaşmasına, soğumasına neden olmuş bir kişiden söz eder. O yüzden sevgi konusunda bu kralın krallığına ulaşması ve sevgi düzenine ulaşabilmesi için bir takım sahicilik, yani gerçekleri de görmen lazım diyor. Bak bu kadar gözü kapalı bir şekilde olamazsın. Çıtayı yükseltmek de budur. Bu sorunları aştıktan sonra bu ilişki bir sonraki level'a geçebilecek, bir üst seviyeye geçebilmesi içinse şartları zorla. Bak yine hemen kartlarımda burada harika yanıtlar verdi. Affet ve özgürlük dedi. Affetme konusunda sadece senin affetmen değil, bazı göremediğin tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et diyor. Bir kısıtlanma içindesin. Aranızda engeller olabilir. Aranızda sorunlar olabilir. Bu sorunların temelini bul, kökünden çözümle, çünkü artık hayatının belirsizlik aşamasından geçmesinden yoruldun ve sen de belirgin bir şeyler yapmak istiyorsan asıl bugünden sonra ne yapacağına karar ver. Nasıl olması gerektiğine karar ver. Çünkü sen de göremediğin bazı hatalar içerisinde ilerledin ve o özgürlük ondan sonra gelecek diyor. <laughs> Güzel bir kart. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin huzurunu ve içtenliğini ve güzelliğini yaşa diyor. Çünkü son zamanlarda sen bundan bir hayli mahrumsun ama sen de mahrum ettiğin konularda hiç farkındalıklı değilsin.
İçindeki çocuk dediği nedir? Örneğin bu ilişkide bazı çocuk konuları varsa, istekler, beklentiler ve önünde engeller çıkıyorsa ve sen hala bu işaretleri göremediysen ve bu olumsuzluklarla ilgili hala bir karar alamadıysan kendini çepeçevre saran, seni rahatsız eden konulardan bir uzaklaş diyor. Diğer taraftan afyon kartı var. Bazı alışkanlıklar, karşı tarafın da hayatında bazı tutunmaya çalıştığı nevrotik davranmasına neden olan ve psikolojik anlamda sana da kendini kötü hissettirdiği bir yönü var. Ve ne olursa olsun senin o yönünü bulup o zaafını kullanmayı çok iyi biliyor. Çünkü alyans kartı aslında şu anda burada size göre düz olsa da burada ters açılımda geldi. İlişkiye, evliliğe, sevgiye, ilişkinin başlamasına, sürmesine, bitip ya da yeni bir başka ilişkiye geçmene engel olan konu aslında validenin verdiği olumsuz etki. Çünkü valide burada artık senin kısmetini bağlayan, basiretini bağlayan, o şekilde oturup kalmana neden olan konular var diyor. Ve anahtar kartı bana doğru düz ama size doğru da ters açılımda. Bu da bu kilitlerin açılması için diyor, şu sıkıntıyı atlatabileceğine inan ve güven. Çok güzel yelkenli kartı var. Mutluluğa yelken açmak, sorunları aşmak, bir kısa süre dinlendikten sonra ilişkiyle ilgili bazı konuların tekrar gözden geçirileceğine işaret ediyor ve beklemek zorunda kalacaksın diyor bir süre. Çünkü ah çok güzel, tam da asiranta dedik, valide ile beraber geldi. Kötü büyülerin, söz de kötü bir büyüdür. Etki de söz verip tutmamak da üzüntülerde, derin duygularda bir nevi kişinin kadersel alanını etkiler. Çünkü burada bağdaştığı şey aslında kendisine özgü davranışları da var. Tamam, bu insanın da böyle dört dörtlük olmayan ve bazı sorunların olduğunu gördüğüm durumlar var. Bak şimdi Afyon kartının hemen temeline ne geldi? Cinselliğe olan bağımlılığımı sevgiyle kabulleniyor ve dengeye alıyorum ve şifalanıyorum. Burada onun beklentilerine uymayan bazı yaklaşımlar kısıtlanmış olabilir. Aranızda bazı cinsel soğukluklar, tensel soğukluklar, his soğukluğu girmiş olabilir. Birbirinizden uzaklaşmış olabilirsiniz. Duygusal anlamda ya da bunlara ilgili bir bağlılığı var ve siz bununla ilgili onu artık durduramadığınız için bir kızgınlık içinde olabilirsiniz. Yelkenli kartı bu sorunların açığa çıkması için bir hemen daha kartımız. Bir görüşmeden önce ona kalbinden sevgi gönder ve teşekkür et. Bak hani ne dedik? Burada bir aydınlanma, bir açılma, bir rahatlama süreci de başlayacak demektir. Demek ki bu sorunlar hep böyle göründüğü gibi olacak diye kaygılanmana gerek yok. Çünkü aşılması için önüne çıkmış olan bazı engellerde bir tatil, bir seyahat, bir uzaklara gitmek ve daha sonrasında o süreci toparlamak, daha iyi hissedebileceğin bir ortama çekilmekle ilgilidir bu kart. Ve bazı anlamsız nedenler yüzünden çıkan konularda aslında içinizden belki de Denge kurma konusunda her ikiniz de çok iyi değilsiniz. Lakin dengelerin ortadan kalkması ve eşitlenmesi, o dengesizlik yaratan daha doğrusu konuların ortadan kalkması ve eşitlenmesi için artık bu zıtların birlikteliği olmaktan vazgeç diyor. Çakal kartı. Ne dedik? Şuralara burnu düşse almayacak. Artık her ikiniz için de gurur girdi. Ego ve bağlanamama durumu yaşadı. Şurada da cinsellik veya bağlılıklar veya bırakamadığı kumar olabilir, içki olabilir, çapkınlık enerjisi olabilir. Ya da sırf öyleymiş gibi durup bazı konularda sizi terbiye etmeye, hizaya getirmeye çalışıyor olabilir. Böbürlenme ve kibirin altında aslında diyor sakladığı bazı sorunları da var. Buna da neden olan yine bak hemen buranın üzerinde geliyor çakal kartı. Çakallığın alemi yok demek isteseniz dahi deseniz dahi çok etki etmemiş olabilir. Çünkü diyor bak senin anahtarın, açılacak kapıların, hatta bu ilişkiyle beraber bereket alanının ya da duygusal hayatın ve çevrendeki ilişkilerin de bozulmaya başlamış. Ve çakal kartı burada diyor ki daha kurnaz ol ve olumlu olan tarafları gördüğün gibi olumsuz tarafların altındaki şu sırları bir çöz. Asiranta çünkü valide nasıl kötü büyülerin, sözlerin ya da ilişkide çok sık yapılmış hataların ya da zorbalıkla elde edilmeye çalışılmış gelişmeler ya da kandırılarak menfaatleriyle davranmış bir partner olabilir. İşte bu yarattığı durum da olabilir. Ve bunlarla ilgili konuların çözülmesi için bu bekleyişinin içinde bunları bul, keşfet, temizle ve yok et. Yok ettiğinden emin olduğun an zaten asiranta iyi büyüler. Yani arınma enerjisiyle o zaman ne olacak? Bu alyans kartın düz gelecek. Mida kartı şimdi beklemek zorundasın. Çünkü dedi ortada kötü ve olumsuz bazı olaylar var. Onları beklerken sen kendini kötü hissediyorsun. Çünkü zaten hissetmene neden olan bir valide, bir mühürlenmenin, bir tılsımlanmanın, bir etki altında kalmanın ya da bir ayrılık durumunda olmanın, birbirinize yeterli hissedemediğiniz nedenlerin altındaki konularda ilişki düzelmiyorsa, evlilik aşamasına gitmiyorsa o zaman bir nevi bir yıkım gerçekleşecek. Mecburen beklemek dediği nedir? Araya ayrılık girebilir, zaman uzayabilir. Şu tarihte evleneceğiz ya da bu tarihte boşanacağım demişler ya da şu tarihte boşanacağız, işte evrakları imzalayacağım demiştir. Bir erteleme yaşatmıştır. İşte onunla ilgili o zaman diyor ki bu yaptığı çakallık.
Yani kurnazlık. Belirli bir zaman sonrasında o egosal davranışlarla ilgili olan kısmı yüzleşeceksiniz, hesaplaşacaksınız. O kapılar açılacak, Asiranta kartı her şeyi düzlüğe çıkartıp ondan sonra bu olumlu yol haritasını çizmeyi başaracaksınız diyor. O zaman da Yusufçuk kartı sanat ve coşku, sağduyu, dileğin bir yerine gelmesi. Bak, bir güç kalkanı oluşturmak zorundasın. Çünkü kalkan kartın geldi. Kalkan kartı da sen istesen de istemesen de yaşadığın hayattaki zorlukları oluşturan konular Mida'nın söylediği gibi beklerken boşa bekleme. Çünkü hep sürekli boşa kürek çektiğini düşünüp bir takım üzüntüler yaşamışsın. Anlayamadığın şey ise şu validenin aslında hep senin temelinde yatan bir sorun da olduğunu yine gösteriyor. Burada da bağlanamama, aslında sen de egolu gibi durmuşsun diyor. Bakın şimdi aynayı çevirdik, madalyonun diğer tarafından, buzdağının görünmez tarafından bakıyoruz. O zaman da o da seninle ilgili diyor ki sen de bana bağlanıp seviyor gibisin ama sen saplantılı bir şekilde isteklerine odaklanmışsın. Benim de isteklerimi ya da normal hayatımı söylediğimde senin de güvenemediğin, kuşkuyla sorguladığın ve aramızdaki bazı sorunların ortaya çıkmasına neden olan koşulları sen de yarattın. O zaman senin de burada diyor çözmen gereken kendinle ilgili bir konun var. Yine buradan atladığımızda o zaman sen enerji kalkanını kendi adına oluşturmalısın ki senin de bağlanmış gibi dursa da içinde bağlandım ama kurban psikolojisinde gibi davranıp bu sefer de beklentini yüksek tutup sevgiyi fark edemediğin, alamadığın, alsan da sorgulanıp şikayetlenerek verdiğin bazı yaklaşımlar var. O yüzden valide senin içinde de var diyor. Sen de bununla ilgili bu arınmanı yap, temizlen. Yusufçuk kartı da bu konuda diyor ki Yusufçuk sanat ve coşku. Şimdi sanat kimisine şarkı söylemek, kendisini eğlendirmek, işte sahnede olmak, ön plana çık, hayatındaki dileğinin gerçekleşmesi için maddi manevi senin hamlen neyse onu yap, daha güzelleşecek her şey diyor. O zaman yol kartı Mida'nın açtığı bekleme sürecini bitirmek, ilişkiyi düzene ve sevgiyi açabilmek içinse sen farklı yolları deneyeceksin diyor. Aranızda bir farklı anlaşma olacak. Afyon kartı bu sıkıntı gibi gördüğün konu senin hayatında demişti, bak ne dedi? Senin de hayatında hani ben ne yaptım ki o şöyle davrandı, bu böyle davrandı, sevmedi ki, istemedi ki, kandırdı, bekletti. Artık beklemek istemiyorum, yoruldum dediğin zaman diyor ki aslında beklemek zorunda değilsin. Sadece bazı bedeller verip o bedelin arkasındaki güzellikleri fark edip yeniden kendini daha mutlu, daha olumlu bir yaşama ve hayata çekmeye başlayacaksın. O zaman da alyansın altında bu bağlanamama kartının enerjisi gider. Yani der ki Sen validenin, annenin, anne atalar olabilir, kadınlar olabilir, onun ailesindeki insanlar ya da onun hayatında var olmuş bir kadın ve araya giren koşullardan kaynaklı birbirinizi sevip sevemediğinizi göremediğiniz alanlara dönüşmüş olabilir. Burada da Asilanta diyor ki aslında evlenilesi, evlilik yapılası ya da evliyse bir hayat sürdürülesi bir kadınsın ya da bir erkeksin. Seninle bir hayat istiyorum diyor aslında burada Asilanta. Partner sizden böyle bir duygu içerisinde. Sadece sıkıntılı ve sancılı bazı haller ve yaklaşımlar ikinizde yer yer gereksiz anlarda ortaya çıkıyor. Sağduyunu kaybetme diyor. Çünkü ben zaten gergin, kafası karışık, ikilemli bir insanım. Ama sen de sağduyunu kaybettiğin zaman o zaman bu ilişkiyi elde tutacak ya da ikimizin el ele göz göze gelebileceğimiz ortamları kısıtlamak zorunda kalıyorum. Çünkü bu içimdeki coşkuyu sana yansıttığımda sen tabuları olan, bunları yıkmak için hazır olmayan ama benden de daha fazlasını bekleyen, benden de çok daha büyük hamleler yaratmamı bekleyen bir insansın. Yine de tüm bunlara rağmen ben seninle olmak, senin alanında kalmak, senin hayatında olmak için bir takım çabalar gösterebilirim. Sen de bana bu süre zarfında belki söylemek istediklerini tekrardan düşünürsün. Çünkü senin de yaklaşımların bütünlük, yolculuk, yine yelkenli kartımızla beraber ve hatta yol kartımızla yakın bir açılımda geldi. Ve diyor masumiyet, masumiyeti de yakalayacaksın. Bir öfke, bir öfke konusu var. İkiniz de birbirinize karşı belki de göremediklerinize ego kartı tekrar geldi. Ego varsa sevgi aslında gerçek anlamda yaşanmamıştır. Yaşanıldığı an egonun olmadığı süreçtir. Farkına varmadan birinden birine bu his gelmiştir ve onun altından çıkanları bütünlük, yani artık sökükleri dikmek, işte terzinin kendi söküğünü dikmesi gibi bunları başarması için bir takım yeni alternatifler geliştireceksin diyor. Bu kalben karşınızda bir söz, bir yüzük, bir nişan, bir başlangıcı, bir bitişi ya da yaraların sarılıp birlikte iyileşilecek bir süreci de göstermekte. Adeta tedavi gibi, terapi gibi iyi gelecek bir zaman dilimine işaret ediyor. Bir şenlik gibidir. Kartın üstünde kadın ve erkeğin mutlu olduğu anlar, sevdikleri oradadır. Çalgılar, çengiler eşliğinde arkalarını dönüp baktıklarında güvenebilecekleri ve mutlu olabilecekleri ilişkiler çıkar. Burada da egosal konuda şimdi birinin bu tarafta sırtında alıp karşı tarafa geçirdiği bir konudur bu. Karşı yola geçebilmek için, bu yolculuğu tamamlayabilmek için acaba içinden kendinle ilgili beklentini yüksek tutup ya da karşındaki kişiye kendini yetersiz hissettirmiş olabilir misin? Bununla ilgili bir bak diyor. Bu beklenti sana göre normaldir. Senin şartların olması gerekenlerdir ama onun hayatı böyledir ve gördüğünde öyle sevmiş tanımışsındır. Lakin artık değişmesini beklediğin bir şeyler var ve artık zamanı geldi diyor bunlarla ilgili.
Balıklar göz aydınlığı haberleridir. Kesiş bir içsel rehberlik alacağını, bir yol arkadaşın olacağını, sana bu dönüşümde yardımcı olacağını, kuşlar iyi haberlerin geleceğini, geyik güzel bir sohbet ve muhabbet ortamının açılacağını söyler. Bu öfkenin, bu kızgınlığın hayat hikayendeki şu egoyla aslında birleştiğini, karşı tarafında hayatındaki bazı sorunlarını yaşadığı için, o içinden çıkamadığı için kalkanlarını dik tutuyor ve seni bu konuda yıpratıyor dedi. Yine hemen şans kartlarımızdan da şöyle destek alalım. 108 şans kartımızdan. Kendine olumlama yap, sevgiye layığım, buna izinliyim, sonsuz olasılıklardan yaşantıma aşkı çağırıyorum. Doğru zamanda, benim için en uygun zamanda, en uygun kişiyi hayat arkadaşım olarak hayatıma davet ediyorum. Sevmek güvenli ve sağlıklı. Bunu sabah akşam 21 kez söyleyebilir, yazabilir. 21 gün tekrarıyla hayatındaki dönüşümünü açmak, kendine alan açmak için kullanabilirsin. Bir evrensel mesaj kartı geldi 108 şans kartından. Kanatsız melek sanki çok yakında hayatına dokunacak, bir anda çıka gelecek bu destek senin umutlarına sarıldığın bir anda karşına çıkacak. Dileklerinde ise pembe kuars ve kaplan gözü taşlarından, doğal taşlarından sağaltıcı etki alabilirsin. Ve bir evrensel mesaj kartı daha geldi. Şu an sadece olması gereken oluyor. Sabırlı ol. Bir takım işlerin gecikmiş, hatta elinden kayıp gidenler olmuş olabilir. Hepsi sona eriyor. Toprak anaya dokun, topraklan. Sana daha önce söylenmemiş bir kehanet ya da söylenmiş olan bir kehanet şimdi gerçekleşmek üzere dedi. Şimdi tabii ki yorumumuzun arkasında size özel bakımda artık sizin hayatınızın gelişmeleri, sizin spesifik konularınız nasıl şekillenecek, neye dönüşecek öğrenmek istediğinizde ise bana zeynep198100@gmail.com adresinden ulaşabilir. Size özel bakımınızı yapmamı sağlayabilir. Hayatınızın veya geçmişten geleceğe veya önünüzdeki sürecin nasıl aydınlanacağını adeta hayatınızın MR'ı çekilir gibi derin bir analizle öğrenmek, önünüzdeki süreci bilmek, sorunların varsa üstesinden gelebilme yollarınızı görmek istediğinizde ise enerji falımı ya da su artı tarot yorumumu da önermekteyim. Tabii ki kahve artı tarot ya da katina tüm seçeneklerimi de yine orada göreceksiniz. Gmail adresim zeynep198100@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yollarımız kesişmiş. Çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.